Bir yapay zeka hata yaparsa sorumlusu kimdir? Geliştirici mi, kullanıcı mı yoksa yapay zekanın ta kendisi mi? Yapay zeka kendi başına sorumlu tutulamaz. Kullanım senaryosuna göre geliştirici, kullanıcı veya bu sistemin geliştirmesini sağlayan şirket arasında sorumluluk paylaşılır. Yapay zeka sorumlu değildir çünkü A I hukuki bir özne değildir. Yapay zeka bilinçli olarak karar veremez. Yalnızca verilen veriler ve algoritma doğrultusunda bir sonuç üretir. Bu nedenle yapay zekaya tek başına sorumluluk yüklenemez. Eğer hata yanlış veri, yanlış modelleme, test eksikliği ve güvenlik açıklığı nedeniyle oluştuysa sorumluluk geliştiriciye aittir. Eğer sistem geliştiricinin belirttiği sınırların dışında ve yanlış amaçla kullanılırsa sorumluluk kullanıcıya aittir. Çoğu durumda ise asıl sorumluluk sistemi sahada devreye alan kurumdadır. Çünkü hem geliştirim süreçlerini hem de kullanım şartlarını denetlemek kuruma aittir. Yapay zeka hatalarında tek bir tarafı suçlamak doğru değildir. Sorumluluk paylaşımlıdır. Hatanın kaynağına göre kullanıcı, geliştirici, sistem sahibi, kurum e, bu durumun hesabını vermelidir.